Evet arkadaşlar, bugün Coyzi ile Miniş yemekleri videosu çekiyoruz. Haydi başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videomuz ile karşınızdayım. Evet, bu videolarımızın hepsi televizyonlara yayınlanıyor. Ya ben de böyle bir yemek programı açmak istiyorum. Çok güzel bir şey. Of. Kapa kapa şunu ya. Ay. Ya ben de mi açsam acaba? Ops. Buldum. Fındık ile beraber güzel bir eşlik edeceğiz beraber. Eşlik edeceğiz birbirimize. Fındık. Kanki. Aha, tamam. Şimdi artık kamerayı tam tutacaksın. Hadi bakalım. Beni de bekle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızda çok güzel bir video çekiyoruz. Bu bizim ilk videomuz olacak. Umarım siz de beğeneceksinizdir. Haydi başlayalım. Şimdi bugünkü tarifimiz çok güzel bir tarif aslında. Kemik kurabiyesi. Tabii o kemik kurabiyesi deyince sadece köpek minişlerimiz olduğunu sanmayın. Yani köpek kurabiyesi dediğim sadece bir köpek bisküvisi. Bence arkadaşlar çok güzel bir şey olacak. Haydi artık başlayalım isterseniz. Burada bir bardak, pardon 3 bardak sütümüz var. Krem şantimiz, vanilya, şeker ve zencefilimiz var. Ve tabii ki de bir kaşığımız var. Evet. Şimdi isterseniz hadi başlayalım. İlk önce bu sütümüzü kaynatacağız. Bu arada bu sütümüz çilekli bir süt. Zaten renginden de belli olur belki. Çilekli süt olsun arkadaşlar. Çünkü çilek tadını vermiyor ama süt olunca sade süt tadı geliyor. Güzel olmuyor. Fındık, benim düşüş anımda videoyu durdurdun mu? Durdurdum. Tamam. Başlat videoyu. Şimdi bunu kaynatacağız. Hemen kaynatalım. Bu da yarım saat bile kaynar. Ve biz o sırada yarım saat boyunca bekleyelim. Ve dakikalar geçer aradan arkadaşlar. Tam yarım saat oldu. Tam tamına yarım saat olur. Fındık yarım saat doldu mu? Ops, dur üstüm. Fındık yarım saat doldu mu? Dur, dolmak üzere. Tamam, doldu, başlatabiliriz videoyu. Başlattım. Evet arkadaşlar, ben hemen alayım. Buraya da getirdim. Buhar çıkıyor arkadaşlar resmen içinden.
<clears throat> Pardon. Şimdi az bir miktarda buraya şeker dökeceğim. Tamam. Bunu güzelce karıştıralım. Tamamdır. Şimdi sıra geldi krem şantimize. Hemen dökelim. Biraz krem şantimizi döktük. Şurada. Şimdi bunu krem şantiyi güzelce emdiriyoruz. Sütümüzün, şekerimizin içine. Burada şöyle bir şey göstereyim. Şöyle biraz öne alalım. Bence çok güzel ama krem şanti sanırım yetmedi. Biraz daha krem şanti dökelim. Tamamdır. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Şimdi biraz zencefilimizden atalım. Hemen bunu atalım. Tamamdır. Şimdi biraz vanilya, <coughs> pardon. Biraz vanilyadan döküyoruz. Yarım saat boyunca bunu pişiriyoruz. Yarım saat sonra evet arkadaşlar çok güzel bir şey oldu. Evet, bizim videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bence çok tatlı oldu. Bunu da evde çok güzel rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben hemen bunu yiyeceğim. Süper bir tadı var. Hoşçakalın.